Herkese selam. Bugün ilk kez odamda biri varken <laughs> video çekeceğim, o yüzden nasıl olacak bilmiyorum. Bugünkü videomuzun konusu gayret ve bizi harekete geçiren şeyler. Bunu 3 maddede de sıraladım yine basit olsun diye. Çünkü temelde 3 farklı unsur var harekete geçiren ve hayatta bir şeyler yapmamızı sağlayan. Ve asıl tema konusu olarak şöyle bir soru belirledim. Bu soruya cevap bulmaya çalışıyorum temelinde aslında. Neden devamlı bir şey yapmak çok zor? Videolarımdan bir tanesinde <clears throat> ikinci video olması gerekiyor. Bir şey üretmekten, devamlı olmaktan ve bunu paylaşmaktan bahsetmiştim. Anca böyle kolektife hizmet ve kalıcı bir şeyler üretebileceğimizden bahsetmiştim. Burada da devamlılığı sürdürebilmek için bize bir gayret ve harekete geçirdiğimiz, niyet aldığımız şeyi nasıl devamlı kılabileceğimiz üzerine biraz durmak istiyorum. Yani üçe böldüğüm zaman şunlar karşıma çıkıyor. İlgi, heyecan ve motivasyon. En sonunda da bunu nasıl gayret ve devamlı bir şeyde yapabileceğimiz, yani disipline nasıl edebileceğimizden bahsedeceğim. İlk başta ilgi hızlı dikkat, yani hızlı çekilen, herhangi bir videodan gördüğüm şey senin ilgini çekip onu yapmak isteyebilir. Dışarıda çevrende, arkadaşlarından, başka insanlardan gördüğün şeyler senin dikkatini, ilgini çekip seni harekete geçirebilir. Ben de yapacağım deyip onu veya ben de bunu istiyorum deyip şeylere çekilebilirsin. Satın aldığımız şeyler de ilgiye bağlı olabilir. Bu yüzden ilgimizi kontrol etmek aslında bizim ekonomik açıdan da bir yararımıza bir şey olacaktır. İlginin şöyle bir yanları var. Bir, kısa süren bir temeli olmadığı için görüyorsun, hey, bakıyorsun bu senin ilgini çekiyor, hemen atılıyorsun. Dikkat dağıtıyor ama bu. İlginin kötü yanı şu, insanı yoran bir şey. İnsan bir günde yani belki 10-15 şeye ilgisi çekilip ondan vazgeçebiliyor. Bu da insanı karamsarlığa ve neyi neden yaptığını bilmemeye sürüklüyor veya ne istediğini bilmiyorsun. İkinciye geçecek olursak ikincisi heyecan. İlgi ve merak uyandırıcı. Bu sefer sadece ilgini çekmesi değil de gerçekten bunun seni meraklandıran, bu konu üzerine biraz daha araştırma, biraz daha acaba neden geliyor, neden yaşanıyor, niye, neden gibi sorular sorduğun ve seni konuştukça meraklandıran şeyler oluyor. Bunun da iyi ve kötü yanları var. Heyecan bir keresinde daha iyi, daha uzun sürüyor yani ilgiye kıyasla daha uzun sürüyor. Ama bunun da şöyle kötü bir yanı var. Zorluk veya bir sıkıntı geldiği zaman heyecanın da sönebiliyor. Yani sen eğer onun altını doldurmazsan, bunu neden yaptığını bilmezsen, sadece ilgide ve merakta kalırsa herhangi bir sıkıntı ve zorluk çıktığı zaman gün içerisinde dağılır ve başka şeylerle uğraşmak zorunda kalırsın ve bu seni yine ilgiye yönlendirir. Bu aslında baktığı zaman olumsuzluk açısından ilk senaryodan daha kötü, daha tehlikeli. Bir şeye başlayıp ilerletip ondan sonra onun tekrar yıkılması insanı daha yoran, daha üzen bir şeydir. Hani şey lafı vardır. Madem olmayacaktı neden olur gibi oldu. <laughs> O yüzden ilgi biraz bu konuda daha tehlikeli. Hızlıca başlayıp biten ilişkilere örnek verebilirsin. Arkadaşlıklara örnek verebilirsin. Evet, çok belki o an her şey çok iyi ilerliyor, çok güzel devam ediyor. Ama sen onun neden arkadaş olduğunu, neden onunla ilişkili olduğunu bilmediğin zaman Bitiyor ve senin o aklına kalıp seni üzmeye daha çok devam ediyor. O yüzden heyecanın bu kısmına dikkat edilmesi gerekiyor. Üçüncüsü motivasyon. Motivasyon heyecana bahsettiğim altını neden yaptığını doldurabileceğim bir şey. Spor yapıyorsun mesela, sporun neden yaptığını bilirsen senin için her gün yani kalkması daha kolay bir şey hale gelir. Sen bunu sağlık için yapıyorsan ileride daha iyi bir durumda, daha iyi bir konumda, fiziksel, mental sağlığını korumak için yani bunları yaptığını bildiğin zaman bu sana her gün daha fazla bir güç sağlar ve onu daha istikrarlı ve daha uzun süre yapabilirsin. Yani bu da en başta sorduğumuz o sorunun neden bir şeyleri devamlı yapamıyorum sorusunun aslında kilit noktası. Motivasyonunun neyden geldiğini, neyden kaynaklandığını, o merak uyandıran şeyin nedenini bulduğun zaman hem kendini hem kişiliğini hem de senin için anlamlı şeyleri nasıl uzun süre devam ettirebileceğini anlamış oluyorsun. Motivasyonun da şöyle bir şey var. Hem bilip hem de bunu uygulamazsan bu ilk başta kendine biraz saygısızlık oluyor. Kendinden soyutlanmış oluyorsun. Bunun da asla yaşanmasını istemeyiz. İkinci olarak, şunu demeyi unuttum. Bir şeyi neden yaptığını bilerek yapmak aşırı havalı bir şey bence. Bir insanı temelinde özgüvenli yapan şey bir şeyi neden yaptığını bilmesidir. O yüzden motivasyonunu bulduğun zaman aslında hayat anlamında bir adım daha atmış oluyorsun bence. O yüzden bu üçüncü maddeye gerçekten üzerine durulması gereken bir konu olduğunu düşünüyorum. Kalıcılık konusunda da burada yapman gereken en önemli şey neden yaptığını biliyorsun. Dediğim gibi eğer yapmazsan kendine saygısızlık konusunda biraz kendine güvenin ve havalılığın tam tersi oluyor bu durumda. O yüzden neden yaptığını bildiğin şeyi devam etmen gerekiyor. Neyse, kısaca videoyu özetleyeyim, biraz uzun oldu. İlk başta isteyip yapmak istediğin şeyin ne kadar önemli olduğuna bakman lazım. Yani bu üç şeyden hangisini koyacaksın? İlgiye mi, heyecana mı, motivasyona mı? Çünkü hayatımızda bir sürü farklı şey var ve bunu üçünden birine koymaya çalışmalısın. Varsayıyorum ben gidip ders çalışmayı ilgiye, gitarı motivasyona koyarsam bu benim hayatımda bir karmaşıklığa şey yapar. O yüzden bir şeyin senin için ne kadar kıymetli olduğunu ilk önce bunu kavrayıp ondan sonra bu üç yerden bir tanesine koyman lazım. Çünkü üçü de aslında kendi başına değerli şeyler. Yani üçünü de hayatımızda kullanmamız gerekiyor ama hangi şeyi nereye koyduğumuzu bilmemiz lazım ve bu farkındalık hayatımızı ona göre şekillendirdiğimiz zaman hem daha planlı hem de ne yaptığını daha bilen farkında bir kişi oluyorsun. Evet, diyeceğim bu kadar da biraz ayaküstü bir video oldu.
Kapanışı yine yapamamışım. O yüzden videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir, sevmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.